Merhaba arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler. Dizi İzi kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, sizler için Engin Akyürek ve Tuba Büyüküstün paylaşımıyla karşınızdayız. Başarılı oyuncu Engin Akyürek ve Tuba Büyüküstün çiftinden gelen en güzel fotoları video halinde sizler için sunacağız. Eğer videolarımı beğendiyseniz kanalıma abone olup bildirim butonlarını açık tutmayı, videolarımı yakınlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bir başka videoda yeniden görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, iyi seyirler.